Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu yirmi birinci yüzyılın en önemli kitaplarından bir tanesi. Sizinle ondan bahsedeceğiz. Kitabın işte konusundan, benim fikirlerimden, nasıl okumaya karar verdiğimden ve genel olarak kitapta yaşanan olayların bizde nasıl gerçekleştiğinden, yani en azından benim düşüncelerim ve yorumlarımdan bu videoda bahsedeceğim. Öncelikle kitabımızı göstereyim. Kitabımız Kuang'ın Sarıyüz kitabı. E, kitaba hiçbir fikriniz yoksa bile kesin denk gelmişsinizdir, maruz kalmışsınızdır, okumuşsunuzdur ya, ya da okuyacaksınızdır. Çünkü denk gelmemenizin ve haberdar olmamanızın bu kadar reklamı yapılan bir kitap için mümkünatı yok. Aşırı maruz kaldığım, her yerden kafama çarpan ve en sonunda benim de okumaya karar verdiğim bir kitap oldu Sarıyüz. E, Kuang'ın okumayı düşündüğüm ilk kitabı bu değildi. Aslında bende işte Katabasis var, Haşhaş Savaşı var, onun dışında Babil'le ilgili de çok güzel yorumlar var ama Kuang'ın başka kitaplarını okuyan bir arkadaşım var, Ceyda. Kendisiyle konuşunca başlangıç için Sarı Yüz'ün daha uygun olduğu, diğer kitaplarını okuduktan sonra Sarı Yüz'e dönersen tarz olarak biraz değişik geleceği ve Sarı Yüz'ün belki biraz alakasız kalabileceği üzerine konuştuğumuz için Sarı Yüz'le başlarsam daha iyi olur diye karar verdim. O yüzden Sarıyüz kitabını okumaya başladım. Gördüğünüz gibi zaten ince bir kitap. En ön tarafında yirmi birinci yüzyılın en önemli kitaplarından biri diye yazmış New York Times. İngiliz Kitap Ödülü, yılın kurgu kitabı, Goodreads'te de yılın en iyi romanı seçilmiş kitabımız. Kitap kısa bir kitap, dili rahat okunan bir kitap ve ben de çok uzun bir süre almadan bitirdim kitabı. Tek oturuşta bitirmedim çünkü beni o kadar alıp sürükledim, aman tanrım falan gibi olmadım. Ama yine kısa sürede bitirdim ve okumaya başladığınızda rahat ilerleyecek ve hani e, ilgi duyuyorsanız konuya rahat okuyabileceğiniz bir kitap. Öncelikle Sarıyüz kitabını kimler okumalı ona şöyle bir cevap vereyim. Sarıyüz kitabını edebiyat sektörüne, sektördeki işte yazar, yayın evi, işte yayıncı vesaire falan bu kişilerle, yorumcularla falan bunlara ilgisi olan, merak eden ve bunun arka planında neler olabileceğini görmek isteyen kişilere hitap ediyor kitap. Aynı zamanda biz bu sektör içerisindeki bu döngüyle birlikte bunun reklamının ve doğru bilgiye, doğru yoruma e, ulaşmanın nasıl gerçekleştiğini ve neler olabileceğini de kitapta görme fırsatı buluyoruz. Sarıyüz şöyle bir kitap, hemen size anlatıyorum. June Hayward ve Athena Leo adında iki karakterimiz var. Bu karakterlerimiz birbirleriyle arkadaş, üniversiteden itibaren yazar olma hayalleri kuran iki tane kadın. Bunlar işte yazar olmak için çabalayan, bununla ilgili işte çalışmalar yapan, işte denemeler, romanlar vesaire falan yazan, bununla ilgili uğraşan kişiler. Athena ve June'un kariyerleri şu şekilde ilerliyor. Athena yazdığı her şeyle başarılı bir ivme kazanırken, yükselen bir ivme kazanırken, June'un ise tamamen görmezden gelindiği, arka planda kalındığı ve silik bir yazar, kari-, yazarlık kariyeri var.
Athena çok güzel anlaşmalar yapıyor. İşte yeni kitaplar bekleniyor kendisinden. Athena Liu yazdıklarıyla ve kendisine hazırlanan, çizilen kimlikle çok güzel bir ivme kazanırken June arka planda kalan silik bir kariyere sahip. Onun yazdıkları bu kadar dikkat çekmiyor. Yüksek anlaşmalar yap. Hatta çoğu zaman kendisiyle ilgilenen o menajer diye size anlatayım, o kişi tarafından bile görmezden gelinen bir karakter. Biz iki karakterin arkadaşlığının gidişatını ve sonra gerçekleşen bir kazayı okuyoruz aslında. Olaylar bu kazanın ardından başlıyor. June ve Athena, Athena'nın yaptığı yüksek fiyatlı bir Netflix anlaşmasını kutladıkları gece bir kaza oluyor ve Athena yemek yerken boğulduğu için aramızdan ayrılıyor. June ise onu kurtarmaya çalışıyor. Maalesef başarısız oluyor. Ardından da Athena'nın kimseyle paylaşmadığı, notlarını eliyle aldığı, hakkında kimsenin bilgi sahibi olmadığı ve Daktilo'da yazdığı için hiçbir dijital kaydı olmayan son romanını, Son Cephe romanını Athena'nın evinden çalıp o şekilde ortamdan ayrılıyor June. Biz June'un Athena'nın romanını, yani bu ışıklar altındaki o harika yazarımızın romanını çaldıktan sonra kendi romanıymış gibi yayınlatmasını ve başına gelen hikayeyi okuyoruz aslında romanda. İşler şu şekilde gelişiyor. Biz kitabın ilerleyen sayfalarında June'un aslında yaptığı şeyle ilgili hak ettiği başarıyı nasıl kazandığı ve aslında yaptığı hırsızlığı nasıl bize aklamaya çalıştığı ve bunun neden haklı sebepleri olduğuna dair düşüncelerini okuyoruz. June yaptığı şeyin farkında ama Athena'ya karşı da böyle bir hınç dolu bir tarzı var. O yüzden kendi yaptığı şeyi de bir noktada haklı görüyor ve bize de haklı göstermeye çalışıyor. Karakterin yaptığı şeyin yanlış olduğunu bilmemize rağmen, karakterin suçlu olduğunu bilmemize rağmen aslında o yayıncılık sektöründe ve bunun reklamının yapıldığı alanda karakterin neler yaşadığını okuyoruz biz kitapta. June romanını yayınladıktan sonra iş romanın yükselişi, etrafından aldığı tepkiler ve roman hakkında çıkan spekülasyonlarla ilerliyor. Ve biz yayıncılık sektöründe spekülasyonların da kitaba nasıl olumlu ve olumsuz etkileri olabileceğini, bazen olumsuz şeylerin olumluya çevrilebileceğini, olumsuz şeylerin görmezden gelinebileceğini, olumlu şeylerin bile belli bir noktaya varamadığını falan böyle çeşitli yüzlerini görüyoruz aslında yayıncılık sektörünün. Bunun aslı yani bizde birebir gerçekleşiyor mu diye soracak olursanız hayır, kitaptaki gibi birebir gerçekleşmiyor ama Dış yönden bakacak olursanız ve hani siz bir okuyucusunuz, kendinize kitap bulmak istiyorsunuz ve o e, karman çorman manipülatif o reklam ortamında işte e, doğru olup olmadığını bile bilmediğimiz, bazen doğru olan ama yanlış gibi gösterilen, yanlış olan ama doğruymuş gibi lanse edilen o skandalların arasında kitapta bazen ortaya bir iddia atılabiliyor. Doğru ama kanıtları olmadığı için hayır falan vesaire diyebiliyorlar. Yani June'un mesela biz kitabı çaldığını biliyoruz, Son Cephe kitabını. Bununla ilgili atılan iddialara verdiği tepkiler, çeşitli yorumlar vesaire falan şey olabiliyorsunuz dış cepheden. İyi de işte hiçbir kanıt yok. Nasıl olur? Neden öyle bir şey yapmış olsun ki falan gibi yaklaşabiliyorsunuz. Halbuki biz o karakterin içeride bunu yaptığını biliyoruz. Ee, bunun dışında mesela hakkında çok olumlu şeyler çıksa bile bazı kişiler olumsuz konuşmaya devam edebiliyor. İşte kanıtlanmamış bile iddialar ortaya atılabiliyor. Siz işte bu yalanlar arasında doğruya ulaşmaya çalışıyorsunuz ve e, bu reklam alanı, yayıncılıktaki bu e, manipülatif ortamla birlikte biz aslında günümüzde yaşadığımız bu sosyal medyadaki karmaşık ortamı falan kitapta biraz görme fırsatı buluyoruz. Kitabı bu yönüyle sevdim ve ben ilgilendiğim için bu alanla benim ilgimi çekti. Eğer bu alana karşı bir ilginiz yoksa, işte yayıncılık, edebiyat, yazarlar, bu şekildeki kaoslar vesaire falan, bununla ilgilenmiyorsanız kitap sizin için yirmi birinci yüzyılın en önemli kitabı mı diye soracak olursak bence değil. Kitaba ben o kadar büyük bir rol atfetmedim kendi adıma. Keyif aldım. İçeriğini beğendim. Günümüzde kendi ülkemizde de bununla ilgili çeşitli şeyler yaşadığımız, manipülatif ortamlarla karşılaştığımız, gerçek bir içeriğe, gerçek bir yoruma e, ulaşmakta zorlandığımız, bazen çoğu zaman gözümüzün boyandığı bir ortamda olduğumuz konusunda haklı, haklı yani kitap ve bunu kitapta çok net görebiliyorsunuz. Ama bunun dışındaki bir insansanız ve bunu merak etmiyorsanız kitap size o kadar parlak ışıklar vaat etmiyor diyebilirim. Yani o kadar sizi kendine çekmeyecek olabilir. Benim kitapla ilgili genel fikirlerim bu şekilde. İçinizde okuyanlar var mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Okumadıysanız okumayı düşünenler var mı? Düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Benim genel olarak fikirlerim bu şekilde. Ee, dediğim gibi kitap içerisinde gerçekleşen olayların birebir olmasa da bizim ülkemizde de gerçekleştiğini düşünüyorum ben. Kişi bazlı olarak işte şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış diyemem ama e, bizim ülkemizde de mesela hakkında çok olumsuz şeyler çıkmasına rağmen okuyucu kitlesinin bot olduğu iddia edilen, işte yazdığı kitap çalıntı olduğu iddia edilen yazarlar mesela hala bir yerlerde gitmeye devam ediyorlar. Bu arada şey falan söylemiyorum, yani bu iddia kanıtlanmıştır ve bu yazarlar tükakadır açısından söylemiyorum bunu ama e, hakkında böyle iddialar olmasına rağmen kanıtlandığı düşünülenler olmasına rağmen bu yazarlar hala sektörde devam ediyorlar. Aynı zamanda işte çok iyi içerikler yazmasına rağmen reklamı yeterince spekülatif, yeterince dikkat çekici ve işte göz alıcı yapılmadığı için arka planda kalan ve iyi yazan insanlar da var. Ee, o yüzden hani reklamın, yanıltıcı, manipülatif reklamın işte iyiyi ve kötüyü nasıl böyle çarpıttığını falan kendi içinde bulunduğumuz yayın sektöründe falan da gayet rahat bulabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Hani yapılan kötü bir hareket ya, ya da hakkında çıkan kötü bir iddia o insanın kariyerini alıp yere çalmıyor ya da işte hakkında hiç şey olumsuz bir şey çıkmamış bir insan çok böyle göklere falan ulaşmıyor. O yüzden gerçekten böyle hani herkesin yerinin karıştığı, işte neyin ne olduğunu anlayamadığımız ve işte doğru içeriğe, doğru sonuca, doğru şeye ulaşmamız çok zor olduğu bir ortamdayız açıkçası. Bence kitap bununla ilgili güzel noktalara değinmiş, e, keyifli bir kitaptı. Ama dediğim gibi yirmi birinci yüzyılın en iyi kitabı mı diye soracak olursanız o konuda soru işareti diyorum ben. Benim fikirlerim genel olarak bu şekilde. Sizin fikirlerinizi de aşağıya yorumlara bekliyorum. Düşünceleriniz neler? Kitapla birlikte bizim sektörümüzle ilgili neler düşünüyorsunuz? Aşağıya bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın aşağıdan. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.